Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dünyanın En İyi Abisi'nin yeni bölümünü.
Part dokuz.
Bir dakika, part kaç?
dokuz.
Bence dokuz değil arkadaşlar. Yalan söylüyorum.
Ya dokuz ya on, çünkü sekiz çekmiştik. sekiz hani e, ayılan saldırısıydı ya.
Hat evet, hatırlamıyorum ama ya dokuz ya on, ikisinden biri yani. Neyse, öyle.
Veya sekiz.
Evet, bugün çok mühim bir konu. Bugün dehşetül vahşet bir konu.
Ne? Niye ayılar mı saldırıyor?
Yok, keşke ayı saldırsa. O kadar kötü bir konu arkadaşlar. Bugün derine çok güvenmiyorum. Göreceğiz, bakacağız. Artık neyse onu yaşayacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce M S A geçin.
Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Artık ezberledim yani.
Evet, ezberlediğin için zaten sana.
Sen niye etrafında yürüyorsun dönme dolapta?
Arkadaşlar o zaman e, videoyu beğenip abone olup bildirimleri açıp bir de yorum yaptıysanız videoya.
Videomuza geçelim.
Evet derim, bugün neredeyiz derim? Bugün, bugün, bugün.
Nerede? Bugün. Bugündeyiz.
Şu an düşüneceğim bugün ne olacağını, dur.
Sen beni okula almaya geliyorsun.
Oha, çok çılgınca bir şey ya. Nasıl buldum? Sen bugün benden habersiz erkeklerle partiye gidiyorsun. Tam sana layık yapabileceğim bir şey gösterdim. Derin için zor bir konu. Bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Evet Derin, hazırsan başlayalım.
Başlayalım. Ben o zaman partiden geliyorum.
Evet. Gerizekalı, partiye gidiyorsun diyorum. Ne ara gittin de geldin. Gel. Şimdi sen evdeyiz, oturuyoruz.
Geliyorum.
Sen gitmişsin erkekler arkadaşların.
Sen uyuyor musun? Ben seni e, sessiz sessiz...
Ha ben... Ya bir dakika, buradan yönetmen benim ya.
Ya hayır, sen uyuyor musun? Ben sessiz sessiz gidiyorum. Burada bunun delikleri açıldı öyle.
E mahve oldum ha. Şimdi ben uyuyorum, sen sessizce arkadaşlarım, erkek arkadaşların arıyor. Neden erkek arkadaşlarım varsa artık.
Bak kız.
Erkek arkadaşların arıyor diyor işte Derin gel falan filan gel. Parti var bu gece.
Ha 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 ha.
Gecenin biri, herkes uyuyor.
Allah! Tamam o zaman sen yat uyu. Ben gidiyorum.
Lan ne kadar meraklı çıktı sen de ben bir dur. Tamam uyuyacağım ben şimdi. Arkadaşlar arıyor, sessizce çıkıyorsun. Sonra ben ne yapıyorum? Seni yakalıyorum.
Takip ediyorsun.
Ama dur bir dakika, senin burada güzel bir şey yapman lazım. Arkadaşlar seni arayacak, tamam mı?
Seni kork.
Bir dakika. Arkadaşlar sana bize diyecek gel gece işte e, şey yapalım, kafeye gidelim, parti var falan, club bilmem ne işte.
Sen konuşacaksın.
Sen de diyeceksin ki hayır abim izin vermiyor, ben hiçbir yere gelmiyorum. Bu kadar basit. Derin diyecek tek şey bu. yüz saat bunu yaparız şimdi kesin. Haydi bakalım. Uyuyacağım ama aynı zamanda arkadaşlarımı seslendireceğim, tamam mı? Hadi. Zırt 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 zırt. Ya te telefon götümde mi?
Alo.
Lan götümden niye çıkarıyorsun telefonu? üç, iki, bir.
Ne oluyor?
Senin yüzünden gülesim geliyor ya.
<laughs> Hadi.
üç, iki, bir kayıt. Zırt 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 zırt. Ya götünde değil telefon.
Dur, eğlenceli geliyor.
Lan telefon nerede oğlum? Bak adı üstü cep telefonu. Cebinde olur. Götünde mi telefon?
Hayır. Evet. İşte.
Allah'ım ya Rabbim ya. Daha telefonu yapamıyor. Bunu nasıl yapacak? Zırt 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 zırt.
Alo. Alo. Alo.
Adam akıllı şunu telefonu cebinden çıkar ve konuş. Lan benim cebimden değil, kendi cebinden çıkaracaksın. Zırt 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 zırt.
Alo?
Ya zırt zırt ne ya, dur.
Alo?
Bir dur ya, burada müzik yapıyoruz ya.
Ya hadi ya.
E hemen çalışıyorsun sen de, bir bak kim arıyor.
Ha, aşkım arıyormuş. Alo?
Aşkım mı arıyormuş? Ulan gerizekalı, erkek arkadaşın diyorum, ne aşkı mı? Ayağıma vururum ha. Sen niye gülüyorsun evin içinde?
<laughs> Çok tatlı.
Ayağıma dokunma bir dur ya.
Alo?
Zıkkımın peki.
Alo? Ya hadi alo diyorum, hala çalıyor ya.
Takıldı. Nokia kullanıyorsun oğlum sen. Tırr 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 tırr.
Alo?
Alo kanka, ne haber?
İyiyim kanka, sen ne haber?
Sen ne haber? İyi kanka, ben de ne yapayım ya? Ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, oturuyorum abimin yanında.
Oturuyorsun.
Evet kanka.
Lan ne yapıyorsun ya? Ya derin götünü de dönme şu kameraya. Düzgün duruyor.
Evet kanka. Ne diyecektin? Evet.
Hamdi Bey'in teklifi on bin T L.
<laughs> Ne diyor? Tamam, nerede geliyorum hemen.
Ölüme çağırsalar sen de mi öleceksin?
Evet.
Hı. Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, uyuyacak mı?
Yok uyumayacağım kanka, benim yerim abim uyuyor şu an.
<laughs> Çok komikmiş ya.
Evet kanka, çok komiktir.
Ya kanka ya, bu gece arkadaşlarla kıl... Sen niye bana bakıyorsun konuşurken abi? Uyuyorum ben şu an, o çocuğum. Öyle düşün hadi. Kanka. Bak bak gözümün içine bak.
<laughs>
Lan bana bakma diyorum, sen anlamıyor musun? Ya kanka bu gece klaba gideceğiz ya bizim erkek arkadaşlarla, gelsene.
Tamam kanka, geleceğim.
Hadi derin ya, şöyle az bir kameraya dön, bana bakma ya. Ha? Ara aç.
Tamam.
Lan dönme dönme dur. Ha?
Tamam.
Lan dönme.
Hadi.
Derin kıt mısın? Düzgün dur dur.
<laughs>
Konuşamıyorum ha. Uyuyorum ben. Ben yokum.
Kanka ne yapıyorsun?
Uyuyorum.
Tamam. Dur. Bekle Türkiye. Kanka ne yapıyorsun? Error var.
Yapamadın hadi on dakika ya.
Alo?
Alo.
Alo?
Alo.
Alo?
Abi daha çocuk telefonla konuşuyor. Sen partide ne bok yiyeceksin ya? Dur dur oralara geleceğiz daha dur.
Alo?
Alo Derin, ne haber?
İyiyim kanka, sen ne haber?
İyi. Ya iyi kanka, sen ne haber ne ya? Senden ne haber ne? İyi kanka sen ne haber ne ya? Türkçenin içine ettin ya.
İngilizce konuşuyorum artık. Ha.
Çok.
Alo?
Kanka bu gece klaba gideceğiz. Parti var. Gelsene sen de ya erkeklerle.
Class is room.
Lan ne alaka ya?
<laughs> İngilizce.
<laughs> Abi İngilizce niye konuşuyorsun? Bir dakika bir kalksana abi, kalk bir. Bir dakika kalk bir kalk.
İngilizce çok iyi.
Kalk bir kalk.
Class is go.
Bir dakika, ne dedin az önce İngilizce?
Class is room.
Class is room mu? Ne demek o? Sınıf numarası. Class is room ne demek lan?
Alo.
Kanka bu gece club'a gideceğiz. Parti var, geliyor musun?
Kanka ya geliyorum.
Tamam kanka, konum atıyorum, gel.
Tamam kanka.
İnşallah yolda kaza yaparsın. Tıt tıt tıt. Ben uyurken lan bir götünü dönme bir dur be. Ben uyurken sen sessizce çık çık yapıp gidiyorsun. Ben de o sıra uyanıyorum, seni aslında telefonda konuşurken duymuşum, seni takip ediyorum.
Hayır hayır. Ondan değil. Bak. <laughs> Bak şimdi. Ya bir düzgün dur. Ya bir düzgün.
Lan lastik misin sen?
Ya bir dur bekle söyleyeceğim. Bak şimdi. Ben konuştum yani.
He.
Ben tam kapıyı açarken <laughs> yanlışlıkla düşüyormuşum. Sen de görüyor musun? Sesi duyuyor musun?
Ulan eşek, sen konuşurken ben duymuşum zaten uyurken. Hadi hadi. Kolumu çiğnedim kolumu. Geç. Götünü dönmeden yürü.
Tamam.
Ya derin. Derin niye eğilerek gidiyorsun derin? Lan derin düz yapsana şunu. Sen şimdi partidesin, tamam mı? Ben ben uyanmışım.
Sen uyumuyor muydun?
Sen onu da beceremedin. Tamam mı? Uyanmışım, geliyorum seni partide. Gizlice izliyorum partide. Sonra erkeklerin olduğunu görüyorum. Kafayı koyuyorum. Olay büyüyor. Haydi bakalım. Hadi ben şimdi şuradan geleceğim. Sen partidesin. Kop kop.
Kof kof.
Şey yap. Oo kanka nasılsınız ya falan. Ben diyeceğim o kanka hoş geldin. Ben şimdi şeyim hemen. Hemen şey olacağım. Ee, şu an partideki çocuğum şu an. Tamam mı?
Tamam.
Hemen geliyorsun.
Ya derin nerede kalsın?
Hadi. Derin nerede kaldı?
Ay geldim ya.
Oo hoş geldin Derin.
Aşkım. Ay <laughs> boyum edecek.
Sana diyorum ki. Aradı manitayı açtım teli. Abisi baktı kapadım teli.
Ya. Ay canım geldi.
Ya niye sarılıyorsun çocuğa?
Ne oldu?
Niye sarılıyorsun çocuğa?
Ay canım.
Ben geldim düz gecede ya.
Tamam.
Hadi.
Ay canım ne yapıyorsun? Ay.
Nereye mi öptün lan?
Bu bir şey.
Tamam bunu da yapamadım. Ben bu yan masadayım. Seni izliyorum. Oturacağım izliyorum.
Allah Allah.
Haydi seni oynarken izliyorum erkekler. Hadi bakalım. üç iki bir kayıt. Ya ne biçim oynuyorsun ya? Derin tam götünü dönme düz oyna ya. Beni seviyor musun? Lan partide öyle mi oynanır? Hindistan partisi mi bu? Derin böyle oyna.
Bu ne abi? Bu ne?
Hadi bir şeyler iç ne bileyim. Hadi. Ben ya derin mal mısın derin?
Ya ya derim ne olmasın derim.
Çok içten soruyorum bunu ya.
<laughs> Bir de yandan.
Kameraya bakış attım. Derin bak şunu yapacağım. Yavaşça dans et. Çocuklarla bir şey konuşuyormuş gibi yap. Ben sizi görüp yakalayacağım hadi.
Ne var dedin?
Ağır çekim demedim. Yavaş dedim hadi.
Hadi sıkıştım.
Lan götünü dönme. Götünü dönme.
Hadi.
Derin bu ne derin Allah. Ya bu gerizekalı mı ya? Ya her beğeni her abone şuna bir sadaka olsun. Geliyorum lan basacağım hadi.
Çocuk evde bana tokat atıyormuş.
Devam et. Lan derin.
Oğlum bana niye tokat atıyor?
Ya bir dakika sana atamadım. Tamam ben iyice parti olduğu gerçekçi olsun diye sana bir şeyler atacağım. Hadi bakayım. Ya ne yapıyorsun? Bir şey iç.
Oh.
Kop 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 kop.
Oh.
Sen sigara mı içiyorsun? Lan ne oluyor burada?
Ay. Ay. Ay kız kaldı. Kızlar topla topla kaldı.
Derin. Abin. Lan bir dur konuşayım dur. Abinden gizli partiye geliyorsun erkeklerle.
Tamam.
Abin yakalıyor. Mal gibi bakıyorsun. Düz dur.
Hadi açtım kapattım çeneni.
Düz dur. Yap şunu artık. Ne oluyor lan burada?
Oh.
Lan biraz şaşır, biraz kork. Oo, o ne? üç, iki, bir.
Ama çok tatlı.
üç, iki, bir. Ne oluyor lan burada?
Abi.
Sen bu kim lan? Bunlar kim?
Akı.
Engelli misin Derin? Ya Derin şunu düzgün yapsana artık. Hadi ya. Lan abin geliyor şaşır. Ben çocukları gömeceğim hadi. Ne oluyor lan burada?
Abi.
Lan kız ne yapıyorsun sen burada?
Lan kız ne yapıyor?
Geç lan şuraya geç. Ne işin var senin burada?
Abi. Değil şey.
Ne oluyor lan burada?
Abi.
Lan sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun sen burada?
Abi arkadaşımla parti veriyordum.
Parti veriyordun.
Evet.
Neresi burası?
Bilmiyorum abi.
Sen bilmediğin yere niye geliyorsun oğlum?
Abi.
Saat kaç? Saat kaç?
Üç.
Üçte ne işin var senin derin burada?
Üç ya. Bunlar kim? Kim lan bunlar?
Arkadaşım abi. Abi. <laughs> Arda'ya bak.
Ya ne güzel ilerliyorduk ya. Ee, sonunu güzel yaptın.
Pencere.
Çok güzel olmadı da neyse ya. Arkadaşlar Derin bugün bir şeyler yapmaya çalıştı. Bence yapamadı yine.
Bir şey diyeceğim. Tam tersi benim orada oturmam gerek.
Boş ver. Çok sinirliyim şu an. Nerede oturduğum hiçbir önemi yok. Sen niye hava kaçırıyorsun Derin? Arkadaşlar. Olmuyor yani Derin oğlu yapamıyor bir şekil.
Bak
Bir sonraki bölümde ne yapacak hiçbir fikrim yok ama umarım bir şeyler yapabilir artık. Bu dakikaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. on bin beğeni gelirse buna ceza vereceğim. O cezayı da artık videoda görürsünüz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok yoruldum. Allah seni bir pataklayasım var şöyle ya. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yorum yazmayı da unutmayın.
Hoşçakalın. Daha da sinek kaçıyor.
Ben gidiyorum ya.